ilaçların ne tür bir etkisi var kesin olarak şu an bilmiyoruz. Diğer başka immünoglobulin tedavileri de var. İnsanların kafasını karıştırmak istemiyoruz. Şu birkaç hafta içerisinde bu ilaçların bir işe yarayıp yaramadığı ortaya çıkacak. Bunlar çıktığı zaman yeni tedavi yöntemleri ortaya çıkacak. Evet, biz bu virüsle tedaviler çıkarken yaşamayı öğreneceğiz. Buna mecburuz. Bu virüs yakın zamanda bizim yakamızdan düşmüyor.
Hocam şey Donald, Donald Trump, Donald Trump Rusya'dan yardım istedi.
Amerika Birleşik Devletleri dediğini yapar.
Bu kadar kendisine güveniyorsa eğer Rusya'dan yardım istedi. Yardımlar gitti. Hekimi yok, hekim istiyor. Sağlık sistemi çök, çökmüş gibi duruyor. iki yüz bin, üç yüz bin ölüden bahsediliyor. bir milyon olabilir deniyor. Bilmiyorum, Amerika bunun altından kalkacak mı gerçekten sizce?
Hiçbir ülke kolay kolay kalkmıyor ki. Sadece Amerika değil ki. İtalya kalkabildi mi?
Tamam da Amerika küresel liderim diyor canım yani.
Bak.
Amerika'da ben bu şeyin dünyanın lideriyim
Ya,
Ya ben
diyor.
ya araya girsem.
ben şimdi şu şu lütfen bir şey diyebilir miyim? Bakın bir şey söyleyeyim.
Tabii hocam, tabii hocam.
Tedaviler çıkacak bir. Çıkacak. Amerika'dan çıkar, Rusya'dan. Amerika Rusya'dan e, tedavi istemedi ki.
Yardım istedi.
Amerika Rusya'dan bana destek ver. Bana doktor gönder, efendim şunu yap, bunu yap dedi. Bu normal. Hepimiz bunun içerisindeyiz. Amerika Türkiye'ye sormuş. Türkiye bile, Türkiye'de Çin'e soruyor. Dolayısıyla ikincisi, aşı Amerika dediğini yapar. Aşı başladı. İster inanın ister inanmayın. Onu siz bilirsiniz.
Ay, inan, ay, ay canım inanırız, niye inanmıyoruz?
Eylül'de Johnson and Johnson.
<laughs> Hemen de vuruluruz ilacı, o ayrı bir şey.
Bir dakika. Johnson, Johnson
Tabii.
Kime vuracağız aşıyı?
and Johnson.
Aşıyı kime vuracağız?
Johnson and Johnson. Johnson and Johnson firması Eylül ayında aşıyı getiriyor.
Aşıyı kime vuracağız?
Diğer tedaviler de geliyor. Dolayısıyla bu tedaviler gelirken dünya
Aşıyı kime yapacağız?
Aşıyı kim aşıyı kime yapacaksınız diyor.
üzerinden bu,
Enfeksiyon hocası soruyor size İlyas Hoca.
Bütün Amerika'ya aşı mı yapacaksınız?
Ne, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Soru neydi? Soru neydi?
Sevgili hocam,
Geliyorum Ankara'ya hocam.
ya bir şey söyleyeyim ben size,
hastalıklardan enfek...
Bir dakika, bir dakika.
ben, ben, ben bir şey söyleyeceğim, kusura bakmayın, sakın bunu yanlış anlamayın.
Bir dakika. Buyurun hocam.
Sözüm kesilecekse bana bir soru sorduğunuzda ben yayından ayrılmak istiyorum.
Hayır kesmiyoruz. Hayır, hayır estağfurullah.
Tamam mı?
Hayır asla kesmiyoruz.
Yani bir şey verip ondan sonra bana Amerika ile Rusya bilmem ne oldu, ben bu vaktimi kaybetmek istemiyorum, kusura bakmayın.
Ben Ben bitti zannettim. Hocam bitti bitti zannettim ben yayını da o yüzden öyle. Kusura bakmayın.
O zaman izin ver, izin verin konuşayım yani.
Tamam konuşun, konuşun.
Herkes her şeyi ister inanın ister inanmayın ya.
Tamam tamam canım konuşun.
Benim de vaktim değerli yani.
Tamam buyurun, buyurun buyurun söyleyin. Ben bitti zannettim hocam.
Bir yayınım var, yayınımı bıraktım, sizin için programa geldim. Biliyorsanız devam edin arkadaşlar.
Biliyorum. Biliyorum hayır. Bili hocam tamam tamamlayın, ben bitti zannettim çünkü diğer konuklarım da var burada.
Şimdi sinirlendim ama.
Bir tam şimdi. <laughs> Peki buyurun.
Yani olacak olan şey şu, dinlemiyorsunuz.
Söyleyin.
Aynı şeyi aynı, bütün kanallar aynı şeyi söylüyor. Hangi asemptomatik hastaya ne yapılır, bilmem ne ne yapılır. Ya de, depresyona giriyor insan izlemekten, izlemiyorum artık. Evet, bu virüs gitmiyor. Kim ne derse desin.
Hidroksiklorokinle azitromisin, diğer ilaçlar, enfeksiyon uzmanları söylerler. Bunların insanlar üzerinde çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Türkiye sen çalışma yaparsın. Türkiye'deki senin hastan yüz tane. Burada Amerika'da millet takır takır ölüyor. Bu hastaların üzerinde deneyeceğiz. Bugün başlandı, dün başlandı. Her şey bir gece üç elinde olmuyor. Aşı geliştiriliyor. Niye gülüyorsunuz bana? Johnson Johnson firması aşıyı yaptı diyorum size Seattle'da. Aşı kime yapılacak?
Hocam hem, hocam hem çok kötü sonuçlar hem çok pozitif.
Yani lütfen bir dakika sözüm... Ya ben ayrılıyorum programdan Allah aşkına yani.
Hayır hayır hocam, hayır hayır hocam. Şimdi bir dakika, bir sakin, tamam.
Sözü izin verin bitireyim ya.
Tamamlayın, tamam tamamlayın.
Ama karşı sonuçlar veriyor.
Buyurun buyurun. Hocam bu bir debate programı, tartışma programı.
Yani verin, bekleyin, ben sus sus şey yapayım, ben şey yapayım, ben bir daha gelmeyeceğim sizin programınıza.
Sakin olun. Sinirlenmeyin. Tamam, devam edin. De- devam edin. Tamam. De
Verin, izin verin, ben soruyorsunuz, söylüyorum, ondan sonra da sözümü kesiyorsunuz.
Hocam hekim arkadaşlarınız da bir...
Biliyorsanız bakmayın, beni davet etmeyin programınıza.
Hocam dinliyoruz, dinliyoruz. Buyurun devam edin. Buyurun.
Yani Amerika Rusya'dan bilmem ne istemiş, birisi enfeksiyon mezunuymuş, birisi bilmem neymiş.
Ama nasıl, nasıl tartışacağız?
Doktoruz ya, sevilen sayılan doktoruz. Söylüyorum size, insanlar takır takır ölüyor diyorum. Ne iyimserliği.
Hocam nasıl tartışacağız ama bu şekilde?
Baş New York'ta yapıyorlar, araştırmalarını yapıyorlar New York'ta diyorum size. Dinlemiyorsunuz. Aşı çıkıyor diyorum size. Herkesin maske takması diyorum size. Halen daha maske tak, maske takma. Takarsan tak, takmazsan takma kardeşim ya. Ne saçma sapan şeydir ya. Bir şey söylüyoruz diyorsun ki bilimsel kurul. Tamam, varsa bilimsel kurulun yapsın ne yapacaksa. Türkiye'den bu nedenle kaçtım ben.
Sevgili hocam,
Saygı denen bir şey yok.
Sevgili hocam.
sevgili hocam bir şey sorabilir miyim?
Ya bırak karışma.
Tamam, tamam.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Canım, canım hocam bir sakin olun.
Ben söylüyorum. Şeyi söyleyeceksin
Ee,
Sevgili hocam bir soru sorabilir miyim size?
hocam, izin vermiyorsunuz konuşmamıza. İzin vermiyorsunuz. Aynı konuştuğunuz şeyi konuşuyorsunuz tekrar tekrar.
hayır izin veriyoruz. Niye bu kadar önyargılısınız?
Ya müsaade ederseniz bir soru sorayım ben size, olur mu?
Hocam ben...
Siz de lütfen oradan bize sorun.
Müsaade edersen ben söyleyeceğim. Amerika'ya bağlandım, bir izin ver, sözümü kesmeden söyleyeyim ya.
İlyas hocam. Tamam tamamlayın. Bir tamamlayın. Siz şöyle bir tamamlayın.
İnsanı çıldırtmayın Allah aşkına.
İçinizi bir dökün. Bir sonra devam edin. Tamam, buyurun dökün söyleyin. Buyurun hocam. Çok dolu olduğunuzu görüyorum. Ben anladım sizi.
Bu virüs yakın zamanda gitmiyor. Kim ne derse desin. Yaz çıktı, yaz geldi, güne günlük güneşlik olacak. Bu olacak olmuyor. Diyorsunuz ki uzaklık şey, insanlar arasında uzaklık kuralım diyorsunuz. Millet e, balık avlıyor şeyde. Yani her şeyin bir söylediğiniz lafın ben söyledim o lafı diye doğru olmak durumunda değil ki. Çin'le ilgili olan bir şeyi ben niye sorgulamayacağım? Böyle şey mi var? Sen bildirmezsen Dünya Sağlık Örgütü'ne, Dünya Sağlık Örgütü'ndeki yakamı bilmiyorsun. Sadece insanlar koronavirüsten ölmüyor. Kalp krizinden ölüyor. Doktorlar hastaneye gidemiyor. Koroner anjiyografiye gidemiyor. Kalp krizi geçiriyor hasta, korkuyor gidip de koronavirüs almaktan. Giriyor mu peki o Dünya Sağlık Örgütü'nün şeyine? Ben ne dediğimi bilen bir bilim insanıyım.
Tamam mı hocam?
Güney, Güney Kutbu'na gidecek. Güney Kutbu'na gittikten sonra tekrar çıkacak. O zamana kadar aşı bulunacak.
Biz de öyle dedik.
İnsanların dışarı çıkmaması lazım diyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki dışarı çıkacak. Maske taksınlar diyoruz. Maske korumaz bilmem. O zaman biliyorsanız ne yapıyorsanız yapın.
Hocam biz de benzerini söylüyoruz.
Allah Allah.
Farklı bir şey söylemiyoruz.
Ama hocam şimdi haksızlık yapıyorsunuz. Diğer hekim arkadaşlarınıza sizi destekleyen yorumlar da geliyor. Buradaki hekim arkadaşlarınız da çok değerli hekimler. Siz de benim için değerlisiniz. Ama bu bir debate, debate programı, tartışma programı.
Ben de saygı duyuyorum ama bir insana soru soruldu mu o insanın soru soruya yanıt vermesi gerekir.
Ben dolayısıyla Ben sizin sözünüzü asla kesmiyorum. Eğer yayını da dönüp izlerseniz ne kadar daha fazla konuştuğunuzu göreceksiniz. Sayın İlhan Hocam az konuştu. Lütfen onların da konuşup onların da bu konudaki görüşlerini söylemesine lütfen izin verin. Bu bir tartışma programı, bir panel değil, bir açık oturum değil.
Tamam.
Ben size çok saygı duyuyorum.
Benim benim söyleyebileceğim bir şey var mı size?
Onlar da sürekli size çok saygı duyduğunu söylüyor.
Benim size söyleyebileceğim bir şey var mı? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ama siz de onlara lütfen saygı duyun. Onları bir dinleyin bakalım.
Ben saygı duyuyorum.
Tamam.
Programın ta başında söyledim. Kalkıp da Türkiye ile senin alakan yok, Amerika'dan konuşuyorsun diye bir şey söylenmez. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Peki hocam, tercih sizin ama biraz biraz siz bilirsiniz ama buradaki hocalarıma da ayıp etmenize ben asla izin vermem. E, lütfen o saygısızlığa da asla izin vermem.
Biz de farklı bir şey söylemedik zaten.
Buradaki hocalar, bizim Türkiye'deki hekimler de çok değerli hekim. Siz de değerlisiniz ama buradaki hekimler de değerli hekim, inanılmaz bir mücadele veriyorlar hocam. Bunu da eğer dinliyorsanız bir daha dinleyin, katılmıyorsanız da katılmayın canım.